Arkadaşlar şimdi öğrendiğimiz bilgileri daha da iyi zımba gibi pekiştirelim. Bakın x bir reel sayı olmak üzere x kare eksi dört x ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bak sakın ha gidip buradan x kareyi elde etme. Sakın ha gidip buradan da eksi dört x'i elde edip toplama, tamam mı? Neden? Çünkü bu ifade aynı ifadeye bağlı bak. Aynı ifadeye bağlı. Hocam ne demek istiyorsun? Yani buradaki x'in en büyük değeri için burası küçük olabilir, büyük olabilir, değişebilir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şurada gördüğünüz ifadeyi tam kare hale getireceğiz. Bu neyin karesine benziyor? X eksi ikinin karesine benziyor. Bak x'in karesini al. X kare. Birinci ile ikincinin çarpı eksi iki x, iki katı eksi dört x. Buradan bir artı dört geliyor. O artı dördü götürmek için ne yapacaksın? Eksi dört yapacaksın. Yani senin şu gördüğün x kare eksi dört x ifadesi buna eşit. Bu soruları tam kare yaparak çözeceksin. Tamam mı? Başka da olay yok. Peki o zaman e, benim o zaman buradan x eksi iki elde etmem lazım. Eksi iki koy. Eksi altı küçüktür. Eksi iki koy. X eksi iki. Eksi iki koy. Ne geldi o da? bir geldi. Tamam mı? O da bir geldi. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Şuna dikkat etmemiz lazım. Ben bu ifadenin karesine bakacağım. Eksi altının karesi ne olur? otuz altı olur. Küçüktür. X eksi ikinin karesi küçük eşittir ne oldu? Sol tarafta da ne var? sıfır var. Tamam. Bunu da söyledik. Ee, eksi dört eklemem lazım her tarafa. Eksi dört ekle. Eksi dört küçük eşittir. X eksi ikinin karesi eksi dört küçüktür. otuz iki oldu. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? otuz iki şu ifade yani. O da ne olur arkadaşlar? otuz bir olur Ceyhan. Gördüğünüz gibi neymiş? Hem burada x var hem de burada x varsa ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunu tam kare hale getireceksiniz. Ama bu sorun x kare eksi dört y olsaydı o zaman buradan x kare elde ederdim. O zaman demek ki burada y'li bir ifade verdi. Oradan da eksi dört y elde ederdim. Taraf tarafa toplardım. Arkadaşlarım şimdi sorumuzda neye dikkat edeceğiz? Pozitif tam sayılar kelimesine dikkat edeceğiz. Yine cebir kitabımdan bir soru. Şimdi bana diyor ki A sayısının en büyük ve en küçük değerlerinin arasındaki fark kaçtır? Arkadaşlarım ilk yapmamız gereken şu kalan b kare artı iki her zaman bölenden küçüktür. Bunu bir kere buraya soruyu çözerken perçinleyin. Bak soru yüzde elli buradandır. Yani ya bundandır ya başka bir yerden, o başka bir yerde söyleyeceğim. Ama geneliyle buradan arkadaşlar. Tam sayı dediği için, pozitif tam sayı dediği için B'nin en küçük değeri bir, B'nin en büyük değeri dokuz deme, dokuz sağlamaz. Bak dört versen dördün karesi on altı, iki daha on sekiz. beş versen beşin karesi yirmi beş, iki daha yirmi yedi. yirmi yedi yirmi beşten küçük değil. O yüzden B'nin de en büyük değeri dört. Bakın B'nin en küçük değeri bir, en büyük değeri ne arkadaşlar? dört. Burada neyi öğrendik?
Kalan bölenden küçük olacak. Tamam. B'ye bir verelim. birin karesi bir. iki daha ne oldu arkadaşlar? üç oldu. Şöyle hemen yapalım. bir, üç daha ne oldu? dört oldu. Şurası da ne? yirmi beş. dört kere yirmi beş yüz. üç tane oldu arkadaşlar. yüz üç oldu. Ama yüz üç neye eşit? A artı yediye eşit. A artı yedi eşittir yüz üç. O zaman arkadaşlar A buradan ne geldi? doksan altı geldi. A'nın değerlerinden birisi doksan altı. Evet. Şimdi devam ediyorum. B'ye dört vereceğim. dört verirsem hemen onun da bir şeklini çizerim. dördün karesi on altı. iki daha on sekiz. Şöyle çiziyorum. dört verdim. dört, üç daha yedi. Devam ediyorum. Burası da yirmi beş. Arkadaşlar yedi ile yirmi beşi çarparsam hani formül neydi onu da söyleyelim. Söylemedik. Bölen çarpı bölüm artı kalan eşittir bölünen. O yüzden ne yapıyorum? yirmi beş ile yediyi çarpıyorum. on sekiz ekliyorum. Burayı buluyorum. yirmi beş ile yediyi çarpın. yüz yetmiş beş. on sekiz ekleyin. yüz seksen beş. yüz doksan üç. Demek ki burası o zaman ne arkadaşlar? yüz doksan üç oluyor. Peki. Ee, ama bu ne? A artı yedi değil mi? Yani A artı yedi dediğim ifade yüz doksan üç. O zaman atın buraya. A eşittir yüz seksen altı. A yüz seksen altı. Tamam. A'nın da yüz seksen altı olduğunu bulduk. Şimdi bana diyor ki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark yüz seksen altıdan da doksan altıyı çıkardığınız zaman arkadaşlar cevabımız kaç olur? Denizli olur. Bakın bu soruyu da hemen ne tekrar ettik? Kalan bölenden küçük, bu bir. Bölen çarpı bölüm artı kalan eşittir bölünen. Bölen çarpı bölüm artı kalan eşittir bölünen olmuş oldu. Arkadaşlar cebir kitabımdan bize EBOB ve EKOK'u kavratacak güzel bir soru. A ve B aralarında asal sayılardır. Dikkat edin. Aralarında asal sayılardır. A, B. Bakın EKOK A, B eksi A kare eşittir B kare eksi A B eksi yirmi beş. Arkadaşlar şimdi biz EBOB ve EKOK'un şu ana formülünü bir yazalım. EBOB A virgül B çarpı EKOK A virgül B. O da neye eşit arkadaşlar? A çarpı B'ye eşit. Şimdi A ve B aralarında asal diyor. Bak işte diyorum ki dostlarım, diyorum ki cebiri yapabilmeniz için kelime kavramlarını iyi bilmeniz lazım. Mesela örnek veriyorum. Bir biyoloji öğretmeni sinapsisten bahsediyor veya dendritten bahsediyor. Ona göre çok basit bir şey olabilir. Ama bana göre basit bir şey değil. Ben onun anlamazsam onun anlattığı biyoloji dersinde hep kafam ona takılacak.
Ya da şöyle düşünün. Bir e, kimya öğretmeni nötrondan ve protondan bahsediyor. E ben hakim değilim. E nötronun şudur diyor, proton budur diyor. Hep bir eksik kalırım değil mi? Şimdi matematikte de cebirde de arkadaşlar sizin bu aralarında asaldır, EBOB, EKOK formülleri nedir? Bu tür kurallara hakim olmanız lazım. Bunlara hakim olursanız cebiri çok rahat halledersiniz. Bak o zaman var ya cebir dersiniz ki hocam hakikaten de cebirde hiçbir şey kaçırmıyorum. İşte o yüzden cebir kitabındaki algoritma bunun üzerine. Cebiri tamamen tanıtacak, öğretecek. Soru kalıbı ezberletmeyen yerine arkadaşlar burada konuyu e, iyice tanıtmak amaçlı. Burada konuyu iyice tanıtmak amaçlı. Şimdi bakın bunu söyledik. Peki o zaman aralarında asalsa ne demek? En büyük ortak bölenleri, en büyük ortak bölenleri bir demek. Yani EBOB A B nedir arkadaşlar? bir. Dolayısıyla A çarpı B gördüğün yere EKOK A B, EKOK A B gördüğün yere de A çarpı B yazabilirsin. O zaman şunu silelim arkadaşlar. Yerine A çarpı B yazalım. Eksi A kare eşittir B kare eksi A çarpı B eksi yirmi beş dersek bizim işimizi görür. Şimdi buradan birazcık daha e, yakışıklı hale getirelim. Şunu atalım öbür tarafa. Bunu atalım öbür tarafa. Eksi yirmi beşi atalım bu tarafa. yirmi beş eşittir. Eksi A kare geçti A kare. A, artı A B geçti eksi A B. Eksi A B de buradan eksi iki A B artı B kare. Arkadaşlar sağ taraf neyin açılımı? A eksi B'nin parantez karesi. Bakın birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Bu da neye eşitmiş? yirmi beşe. O zaman A eksi B eşittir. Ya beş olacak arkadaşlar ya da A eksi B eşittir. Eksi beş olacak. Şimdi bana diyor ki A büyüktür B diyor arkadaşlar. Eğer A B'den büyükse ben bunu tercih edeceğim. Peki A B'den büyükse ben bunu tercih edeceksem A en fazla ne olabilir arkadaşlar? dokuz olabilir. Ama burada ee, birazcık daha küçük olsun istiyorum ben. Hani neden? A artı B toplamının en küçük değeri diyor. O zaman arkadaşlar A'ya altı diyelim. B'ye de bir diyelim. O zaman A altı B bir olsun. A ile B'nin toplamı da arkadaşlar en küçük kaç olur? yedi olur. Bakın buna dikkat edin. Burada A ve B aralarında asal sayılardır diyor. B'nin alabileceği en küçük değer bir. A'nın da alabileceği en küçük değer bu mantığa göre ne oluyor arkadaşlar? altı alıyor. Bakın öğrendiğimi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Dostlarım burası çok önemli. Şu ana formülü unutmayın. EBOB A B çarpı EKOK A B eşittir sayıların çarpımı. Peki burada ne diyor? Aralarında asal diyor. Aralarında asal derse EBOB bir demektir. Ben bunu sildim bir yazarsam o zaman A çarpı B direkt neye eşit oldu? EKOK'a eşit oldu. Dolayısıyla EKOK A B'yi gördüğüm yere ne yazdım arkadaşlar? A çarpı B yazdım. X gerisini devam ettirdim aynen. Sonra toparladım, şu hale geldim. Bu da bu hale geldi. İki tane durum vardı. Ben şunu tercih ettim. E, çünkü neden? Bana A büyüktür B diyor. O zaman A altı B de bir oluyor arkadaşlarım. O zaman altı artı birden ne geliyor? yedi geliyor.
Allah'ım ben bunu nasıl yapacağım?
Bak sana ne dedim ben? Ne dedim? Bak bence direkt bunu karekökten kurtarmam. Burada çok köklü ifade var. Bunun paydasında bir var. Bunu kök beş ile genişlet. Bunu da bir ile genişlet. Tamam mı? Bak bunu kök beş ile genişletiyorsun. Kök beşin önünde ne var? bir. bir kere iki iki. Kök beş ile kök beş çarp beş. O zaman iki çarpı beş oldu. Bölü kök beş artı bir bölü kök beş. Yukarıda da ne var? Kök yirmi var. iki kere beş on. bir daha on bir. Ne geldi? on bir bölü kök beş. Yukarıda kök yirmi var. Arkadaşlar yukarıda kök yirmi var. Ben bu paydadaki on bir bölü kök beşi ters çevirerek çarpacağım. Kök beş bölü on bir yazacağım. Tamam mı? Bunun paydasında bir var. Bununla bunu çarp. Dereceler aynı olduğu için çarpabilir. yirmi kere beş ne oldu? Kökün içinde yüz bölü bir kere on bir on bir. yüz de dışarıya çıkar ne diye? on diye. O zaman ne oldu? on bölü on bir. Bak minimum kafa karışıklığıyla yaptım. Ne yaptım? Bunun paydasında bir var dedim. Bunu ben kök beş ile genişlettim. Kök beş ile kök beşi çarpınca ne geldi? Kök beş ile kök beşten beş. beş kere iki geldi. Kök beş ile bir çarptım. Kök beş geldi. Burada da bir bölü kök beş var. on. Buradan ne geldi? on bir bölü kök beş geldi. Ters çevirip çarptım. on bölü on bir gelmiş oldu. Oldu. Arkadaşlar çok bomba bir soru. Vallahi böyle bir soru çıkarsa da Yektugmat hocanızı hatırlayın. Tamam mı? Şimdi bu soruda gördüğünüz gibi çok da zor görünüyor ama değil. Hocam niye öyle diyorsun? Bak şimdi göreceksin. Şimdi x, y, z tam sayılar. Bunu unutma bir kere. Ne diyor? Toplamları bir. Ya bu toplamın bir olması için bunların e, tam sayıdan tam sayı çıkarırsan sonuç tam sayı. Tam sayı, tam sayı, tam sayı. E sonuçları nasıl bir olacak? Demek ki arkadaşlar o zaman şöyle bir şey var. Bu bir, bu sıfır, bu sıfır olacak. Ya bu sıfır ya bu bir. Bu sıfır olacak ya bu sıfır ya bu sıfır ya bu bir olacak. Bak ana, ana mekanizmayı kurdum. Gördün mü? Ana makine bu. Şimdi bunun olması için neler lazım bana? Bak bunun bire eşit olması için, yani mutlak değerin x eksi ikinin bire eşit olmasını sağlayan durumlar benim için çözümdür. Aynı zamanda buranın sıfır olmasını sağlayan y değeri üç. E, buranın sıfır olmasını sağlayan z değeri de ne arkadaşlar? iki ile iki çarpı dört z iki. Tamam. Bu birincisi. Bu bir kalsın. Tamam mı? Niye kalsın dedim, birazdan anlayacaksınız. Geldim. Burası sıfıra eşit olacak. Bura bire eşit olacak. Burası sıfıra eşit olacak. O zaman arkadaşlar x eksi ikinin sıfır olması için x ne olacak? iki. Buranın bakın burayı eşitlemiyorum daha. Buraları bekletiyorum. üç eksi y mutlak değer içinde bir. Ee, yine burasında sıfır olması için z'nin iki olması lazım. Z'ye ikiyi yazdım. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Bu sefer buranın sıfır olması için x'e benim iki vermem lazım. Buranın sıfır olması için y'ye benim üç vermem lazım. Ama buranın bir olması mümkün mü? Bak.
Mutlak değer iki z eksi dördün bire eşit olması mümkün değil. Hiçbir şekilde bu bire eşit olamaz. Neden? Çift tam sayı, çift tam sayı çiftlerin toplamından ya da farkından asla bir ya da eksi bir gelemez. O yüzden üçüncüyü bak denemiyor. Gördün mü? Bu soruyu o yüzden hazırladım. İşte tam sayı gelemez. Rasyonel sayı var. iki z eksi dört eşittir bir dersen at buraya. iki z eşittir beş, z eşittir beş bölü iki. Ama ben ne dedim? X, Y, Z tam sayılar dedim arkadaş. Olmuyor, anladın? O yüzden seni burada ben kurtardım. Onu denemekten kurtardım. Yani aslında sen şu iki tane durumu bana denediğin zaman bu sorunun cevabı çok rahat çıkıyor. Yani şurayı denemene gerek yok. Evet. Şimdi arkadaşlarım bir de renk değiştirelim. on numara beş yıldız olsun. Eğer bu bire eşitse x ne olacak? Ya üç olacak. Çünkü üçten iki çıkarsam bir. Bir de içerisinin eksi bir olması için ben x'e ne verebilirim? bir verebilirim. Devam ediyorum. Burasının bire eşit olması için ben y'ye iki verebilirim. Ya da eksi bir olması için üçten neyi çıkarırsam eksi bir olur. Y'ye dört verebilirim. üçten dört çıkarın eksi bir oluyor. Tamam. iki ve dört. O zaman bana x çarpı y çarpı z'nin alabileceği farklı tam sayı değerleri için diyor. bir kere üç, üç, iki ile çarp altı. Bu birinci değer. Artı üç kere üç, dokuz, dokuz kere iki, on sekiz. Bu ikinci değer. Artı iki kere dört, sekiz, sekiz kere iki, on altı. Artı iki kere iki, dört, dört kere iki, sekiz. Bu da son değer. on altı, sekiz daha yirmi dört, altı, on sekiz daha ne yapar arkadaşlar? yirmi dört yapar. yirmi dört, yirmi dört daha kırk sekiz yapar. İşte şu tam sayılar kelimesinin ne işe yaradığını anladın mı? İşte bu sayılar ve cebir kitabında ben bunun üzerine neden durdum anladın mı? Sen burada tam sayının ne olduğunu bilmezsen gidersin o üçüncüyü de bir güzel çözersin, tamam mı? Sonra da alta yoruma yazarsın, dersin ki hocam çıkmadı veya yanlış buldun. Sonra tekrar tıpış tıpış gelir dinlersin. Dersin ki hocam böyle haklıymışsınız. Önemli olan burada ne arkadaşlar? Sınav anında yanılmamanız. Burada e, önemli olan burada esprisindeyiz işin ama sınav anında bu hataları yapmamanız. Arkadaşlar şimdi burada A bizi korkutmasın. A'nın işini nasıl bitireceğimi iyi seyredin. Evet. bir bölü ikiyi aynen yazdım. Çarpı bir kere iki iki. bir daha üç. üç bölü iki çarpı bir kere üç üç, bir daha dört. dört bölü üç çarpı bir kere A A. bir ekle A artı bir bölü A eşittir altı bölü beş. üç ile üç gitti. iki ile iki çarpın dört. Onlar da bu dört ile gitti. Ne kaldı arkadaşlar? A artı bir bölü A kaldı. O da eşittir altı bölü beş. Demek ki A kaç arkadaşlar? A mecburen beş. Neden beş hocam? beş koy. beş artı bir altı. Bu da beş. Tamam mı? O zaman A'nın cevabı değeri beş. Arkadaşlar Yine cebir kitabından güzel bir soru. Şimdi heyecanlanmayın. Bakın x, y, z asal sayılar. X artı y ve x artı z birbirinden farklı asal sayılar. Allah Allah. Şimdi bak hiç böyle bir şey görmedik. Asal sayıları bir hatırlayın. iki, üç, beş, yedi diye gidiyor. Doğru mu? Tamam. Ben x, y, z'yi nasıl sayılar versem? Bak. Şimdi asal sayıların ikinin dışındakiler tek. İki tane bak bunlar da farklı. Bak ne diyor? Bunlar da birbirinden farklı asal sayılar diyor. Şimdi x artı y, x artı z de asal sayı. Dolayısıyla bunlardan ikisini yani bunların üçünün de tek olma durumu yok. Bir tanesinde iki var. X de iki olsun arkadaşlar. Y üç olsun. Z beş olsun. iki ile üç topla beş tek. Ve şey asal sayı beş asal sayı, özür diliyorum. beş asal sayı. iki ile beşi topla yedi, o da asal sayı. Tamam. Olay bu. Tamam mı? Olay bu. Bu şekilde x ortak olduğu için ben x'e ikiyi verdim. Bak bunun da sebebini söyleyeyim size. X yani aslında x artı y ve x artı z hani birbirinden farklı asal sayılar diyor ya arkadaşlar. O yüzden aslında bu tek, bu da tek demektir. Hani bu tek, bu da tek ya. E bunun tek olması için ikisinde ortak kim var? X var. Ben x'e iki dedim. Ha, y'ye iki deseydim ne olurdu? Y'ye iki deseydim ne olurdu? O zaman mesela x'e ne verecektim? X'e mesela üç verecektim. E, x'e üç verdiğim zaman burada sıkıntı olacak. Ama bakayım şöyle bir bakayım. X, Y, Z asal sayılar. Bunlar da birbirinden farklı asal sayılar. Mesela y'ye iki versem x üç olurdu. Y'ye iki versem x üç olurdu. X üç olursa o zaman z de mecburen ne olurdu arkadaşlar? iki olurdu. Şimdi olmak üzere bunlar birbirinden farklı. E, x artı y ne? beş. X artı z ne? O da beş. Farklı olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Farklı olmuyor. O yüzden mecburen bak mecburen burada x ortak olduğu için bunda olacak. X çarpı y çifttir. Doğru. X artı y artı z çifttir. Topla çift. O da doğru. Y çarpı z tektir. O da doğru. O yüzden her zaman doğru. Bak çok farklı bir detaydı arkadaşlar ha. Bunu yani yazarken harbiden güzel düşünmüşüm. Bana da bir artı puan. Yani farklı bir soru ama gerçekten güzel düşünmüş. Bakın. Mesela Z yani burada mesela bir daha şurayı bir daha açmak istiyorum ben. Y iki olsa bak Y iki olsa hani x artı y'nin asal olması için buraya beş ver atıyorum. Ama bak bu beş olduğu için hani x artı z var ya, bu da asal olması için o zaman z mecburen ekliyoruz. Çünkü z tek olamaz. Tek oldu mu zaten çift olur. Çiftlerde asal yok ki mecburen. O yüzden bu ihtimal çürüyor. Tek bir ihtimal var. Bu şekilde tasarımdır. Yani burada y mesela örnek veriyorum başka bir sayı da olabilir. dokuz da olabilir. Z on bir de olabilir. Ama teklik çiftliğe değişir mi? Değişmez. Netice bu tek her türlü tek olur. Yani burada e, daha iyi anlaşılsın diye sayı üzerinden gitti. Yani ama olaya baktığın zaman zaten mecburen tek olacak.
Çünkü tek asal sayımız, pardon tek e, şöyle, şöyle diyeyim, çift olan tek asal sayımız ikidir. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Güzel bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar yine güzel bir soru. Bak yine dikkat edeceğiz. Ama bu sefer pozitif tam sayı demiyorum. Ne diyorum? Tam sayı. Bak dikkat et. Sevilen soru bu. Dikkat et. Tamam mı? X ve Y tam sayı. Tamam. Çarpımları neymiş? elli üç. Buna göre de y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bak şimdi elli üç dediğin sayı asal bir sayı. Tamam mı? Bir kere asal sayılara da aşina olman gerekiyor. bir eksi x çarpı y artı bir eşittir neye? elli üçe. Bunun elli üç olması için bak burası bir, burası elli üç olabilir. Burası eksi bir, burası eksi elli üç olabilir. Bu bir. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ee, yine aynı şekilde yine aynı şekilde burası elli üç de olabilir. Eksi elli üç de olabilir. Yani durumlar bunlar. Şimdi eğer burası bir ise y artı bir bir ise o zaman y ne geldi? sıfır. Buradan y sıfır geldi. Ya da y artı bir eğer eksi bir ise at bu tarafa artı bir eksi bir diye geçer. Eksi bir eksi bir ne geldi? Eksi iki. Y ne geldi? Eksi iki. Gelelim buraya. Y artı bir eşittir elli üç ise at bu tarafa. Y eşittir elli iki. Tamam. Y artı bir eksi elli üç ise at bu tarafa. Y eşittir eksi elli dört. Buna da tamam. Buna da tamam. Sana da tamam. Tamam. Şimdi bunların ne demiş bana? Y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Tamam. elli iki var. Eksi elli dört var. Topla. Eksi iki yapar. Tamam. sıfır var. Eksi iki var. Topla. Eksi iki yapar. Eksi iki eksi iki de ne yapar arkadaşlar? Eksi dört yapar. O zaman ben bu tür sorularda tam sayı kelimesini gördüm ne yapacağım? Değer vereceğim. Git çıkmış soruları çöz kardeşim. Git çıkmış soruları çöz. Dediğimi anlayacaksın.